Bu senin.
Emin misin?
Değilim. Sana bir şey sormam gerek Ilgaz. Vereceğin cevap hayatımızı, her şeyimizi şekillendirecek. Yani benim için ölüm kalım meselesi gibi bir şey bu. Bir karar vermen gerekiyor. Ailem mi ben mi?
Anlamadım. Ne demek istiyorsun, bir açar mısın?
Bir seçim yapman gerek. Yani hepimize birden destek olamazsın. Hepimiz için üzülüp yanımızda olamazsın. Bu adaletin, hayatın, doğanın kanununa aykırı. Hem suçlunun hem mağdurun yanında olamazsın.
Ceylin, ben bir savcıyım ya, her gün yaptığım şey bu ya.
Burada olmaz. Burada olmaz. Burada bir yerde durman gerekiyor. Nerede durursan dur, diğer taraf karşıda olacak çünkü. Sana hala çok kızgınım Ilgaz. Bana yalan söyledin. Zamanın varken gelip bana söylemedin. Bana yalan söyledin. Ben senin için içimdeki yalancıyı öldürürken, senin için değişmeye çabalarken sen bana gelip yalan söyledin. Evet, sana her baktığımda bunu hatırlayacağım. Bunu hep bir ihanet olarak adlandıracağım. Belki acımla kavrulacağım. Olacak bu. Bunu ikimiz de biliyoruz.
Mesela babandan, kardeşinden deli gibi nefret ediyorum ama senin içinde sınırlarda geziyorum. Böyle bir an senden nefret ediyorum ama sonra diyorum ki onun bir suçu yok. Onun bir suçu yok, yeni öğrendi diyorum. Saklamazdı yoksa gelip söylerdi diyorum. Hem diyorum ki sen öğrenseydin nasıl davranırdın diyorum. Çok zor bir durum. Ama o Ilgaz, o hep dürüsttü. O her zaman gerçekleri söyler diyorum. Çünkü benim de kafama vura vura yalan yok derdi. İçimdeki sesler susmuyor anlayacağım. Aslında yan yana durmamız imkansız. Ama yapamam. Bu hayatta tutunduğum tek şey sensin, kahretsin ki sensin. O yüzden bilmem gerek Ilgaz. Sana tekrar sarılabilmem, sana tekrar güvenebilmem için bilmem gerek. Şu dakikadan itibaren bu davada asla tanık olmayacaksın. Benim babam öldürüldü. Eğer ben de senin ailenden biriysem kocam olarak yanımda duracaksın. Karşı taraf için bir şey yapmayacaksın. O yüzden soruyorum ben mi ailem diye.
Sana yaşadığım hayal kırıklığını, acıyı tarif edemiyorum. Adlandıramıyorum bile. Çocukluğum, öğrendiğim her şey, inandıklarım, bildiğim değerler, eminliğim ne varsa paramparça oldu. Uçtu gitti sanki. Kocaman bir kara delik içimde. İhanet.
Büyük bir utanç, tarifsiz bir acizlik içinde ufalanıyorum sanki. Ama en acısı ne biliyor musun? Düşünmeye çalışıyorum, kafamda tartmaya. Gözümün önüne getirmeye çalışıyorum. Nasıl yaptılar bunu? Nasıl yürekleri el verdi? Anlamaya çalışıyorum, yok. Başaramıyorum. Ama bu gerçeği değiştirmiyor. Yaptıklarını, suçlu olduklarını, babamın vicdan azabı içinde kendini öldürmeye çalışmasını.
O ne demek?
Mezarlıkta kendini öldürmek üzereyken buldum öğrendiğim gün. Kafasına silah dayamıştı. Artık nasıl bir utanç yaşıyorsa kendi canına kıymaya çalışıyordu.
Söz verdin Ilgaz. Sözünü tutacaksın değil mi? Olaya dahil olmayacaksın. Bu dosyayı yok saymak zorundasın. Yüzünü bana dön. Bana dön ki beni gördüğünü bileyim. Sana tekrar inanabileyim, sana tekrar tutunabileyim, yoksa yapamam.
Senin kadar mı bilmiyorum ama içimde ikisine karşı da öyle bir öfke var ki. O kadar büyük ki. Ama sana yaşadığım mahcubiyet kadar büyük değil. Sözümü tutacağım. Senden de bizden de vazgeçmeyeceğim, sözüm söz. Hiçbir şekilde karışmayacağım. Tek bir soru bile sormayacağım. Ailemin günahı gölgesinde üşümemize izin vermeyeceğim.
Ilgaz. Oo. Ne haber grup can dostlar? Toplaşmışsınız yine. Konu nedir? Yeni repertuar mı?
Ceylin.
Yine aynı kare canlandı gözümde. Tatlı hatıralar işte, unutulmuyor. Ne konuşuyordunuz? Öğrenebilir miyim ne konuşuyordunuz? Tabii ya, ben arkamı döndüğüm an sizin toplaşıp birbirinize bilgi aktarımında bulunacağınızı tahmin etmeliydim.
Ceylin bir sakin olur musun artık?
Oralara geçtik sanki ha Sayın Savcım.
Evet, Çınar'la ilgili bilgi vermeye geldiler. Ben de bilmek istemediğimi sana bir söz verdiğimi söyledim. Bitti bu kadar.
Aynen öyle.
Neden ben inanmakta zorlanıyorum acaba ya? Ha, bana yalan söylediğiniz, gerçekleri benden sakladığınız için olabilir mi?
Ceylin durum bu. Kelimesi kelimesine doğru söylüyor.
Ekmek Kur'an çarpsın Ceylin, ne eksik ne fazla.
Hadi Eren, biz işimize dönelim. Bu muhabbet belli ki başka yerlere uzayacak. Bize de ayıp olabilir bazen. Hadi.
Buyurun savcım. Ceylin, as, kes, tamam ama bu kadar da yıkıp dökme olur mu?
Doğruyu söylediğimde de inanmıyorsun artık.
Evet, neden çağırdın beni öğrenebilir miyim? Hatırla, ben aralarında bir bağ yok. Çağdaş Cihan'ı tanımıyor, o yüzden de öldürmesi için bir sebep yok demiştim. Yani ortak arkadaşları bile yok.
Evet, hatırlıyorum.
E tamam. Ağır Ceza Mahkemesi'ne gitmiş yani Hakim Kemal'e. Araştırmanın tamamlanmasıydı, yok duruşmaydı falan derken evraklar yeni bitti demek ki. Ben de hastanedeyken salı verilmiş de o yüzden haberim olmamış. Kendisi de teşekkür etmemiş tabii bana. Yani salı verilmesine ben sebep oluyorum ama teşekkür etmiyor.
Biz ilk bu davayla tanışmıştık değil mi?
Aynen. Sen tabii Neva ile nişanlıydın o zaman. Parmağında yüzüğün parlıyordu.
İnci hayatta olsaydı, bu kadar kötü şeyi yaşamasaydık ne halde olurduk acaba?
Neva ile evli olurdun.
Yanılıyorsun. Ayrılmıştık zaten.
Hı. Bekar bir Ilgaz. O zaman radarıma girebilirdin tabii. Hoş. Sizin ailedeki suç potansiyelini düşününce her türlü birbirimize girerdik. Neyse. Evet işte bu Hakim Kemal'in ölümüyle Çağdaş'ın çıkışı birbirine denk gelmiş olabilir ama bence hiçbir parmağı yok. Hem niye öldürsün ki? Zaten çıkışını veren Hakim Kemal. Gidip elini ayağını öpmesi lazım normalde.
Ha İnci'nin bana gelmesi kafaları karıştırmış olabilir ama bence sadece bir denk geliş. Yani sen olayı Hakim Kemal'in ölümüne bağlayacaksın ama o yol oraya varmaz.
İçimde tuhaf bir his var ama biliyorsun genellikle haklı çıkar.
Artık o içindeki his mi, sezgi mi neyse bence sen ona pek güvenme. Seni yanılttığı aşikar. Başka bir şey var mı?
Yok.
İyi. Ben Pars'la görüşmeye gideceğim.
Kuytuları ne varsa konuşma, sadece dinle. Sus, bir şey söyleme. Öptüm, öptüm dudaklarından. Boş ver aksın, kopsun kıyamet. Sen gel ne olur, tut elimden. Giderim ama aklım kalır. Yokluğun bana ağır. Düştüm yoluna, sözüm yok. Diyemem ama kaldım yarım. Bugün olmaz belki yarın. Seversin diye bekliyorum. Giderim ama aklım kalır. Yokluğun bana ağır. Düştüm yoluna, sözüm yok. Diyemem ama kaldım yarım. Bugün olmaz belki yarın. Seversin diye bekliyorum.
Seni seviyorum.
Boş ver aksın, kopsun kıyamet. Sen gel olur, tut elimden. Giderim ama aklım kalır. Yokluğun bana ağır. Düştüm yoluna, sözüm yok. Diyemem ama kaldım yarım.
Bugün olmaz belki yarın, seversin diye bekliyorum.
Günaydın.
Günaydın.
Tam zamanında uyandım.
Bunun tüm algılarıma sirayet etmesini diliyorum. Böyle her şeye tam zamanında uyanayım. Soğukmuş. Aslında içeride de olurmuş.
Bu balkonu bu kadar özendin diye hoşuna gider diye düşündüm. Çiçekler güzel olmuş. İyi fikirmiş.
Sevmedim. Söküp çıkaracağım hepsini. Bu ne ya? Pars yer gösterme istemiş. Ne bu? Çınar'ı bir de böyle kaçıralım operasyonu mu?
Yapma Ceylin ya. İfadeyle çekirdek sayısında çelişki vardı, ondandır.
Sen beni neye hazırlamaya çalışıyorsun? Hani hiçbir şeye karışmayacaktın?
Sen kendin açtın konuyu.
Ben açtıysam sen kapat. Ben çıkıyorum. Allah kahretsin ya. Allah kahretsin. Sadece seni durdurmam yetmiyormuş demek ki. Artık adliyeyi, emniyeti nasıl kuşattıysanız hepiniz bir olup Çınar'ı kurtarmaya çalışıyorsunuz.
Ne oldu anlatmak istersen yani.
Ben anlatmasam da öğreneceksin zaten. Arkadaşların toplanmış, üçüncü kişi şüphesi yaratmaya çalışıyorlar. Neymiş? 3 kurşun çıkmış, yeni çekirdek bulunmuş. Çınar attığı kurşundan sonra bayılmış, diğer 2 kurşunun araştırmasını yapıyorlardı.
Nefes al istersen, bir su vereyim sana, sakinleş.
Yırtacak değil mi? Yırtacak, evet. Yani meşru müdafaa diyeceksiniz. Çınar katil olmayacak çünkü orada bir kişi daha olmuş olacak. Yine yırtacak.
Ne Eren ne de Pars öyle bir şey yapmaz Ceylin.
Aynısını ben baban için söylüyordum düne kadar. Baban da yapmaz diyordum ama insan yapabiliyor işte. İnsan sevdiği olunca kayırabiliyor. Biz bunu gördük, izledik zaten. Ayrıca Çınar'dan bahsediyoruz ya. Çınar'dan bahsediyoruz. Kendisi uyuşturucu işine girmiş, yeğenimi de bulaştırmış birinden bahsediyoruz. Babamı öldürüp 3 ay saklamış. Profesyonel bir yalancı. Nasıl inanayım ben kendisine? Ha? Nasıl inanayım ben ifadesine? Ben sana başka bir resim çizeyim mi? Beraber harabeye gittiler. Çınar aldı elinden babamın silahı, 3 el ateş etti. Sonrasında da meşru müdafaa diyebilmek için bir el ateş ettim sonra bayıldım. Uyandığımda yanımda ölüydü diyebilir. Diyemez mi? Bu çocuk sizin yanınızda yetişmiş. Her türlü kanunu, her türlü her şeyi biliyor zaten. Yalan mı?
Ne istiyorsun? Birinin suçlu olarak paketlenmesini mi? Acını hafifletecek mi bu? Yoksa gerçeği mi istiyorsun? Düşün bunu bir.
Al işte sen de kandın. Senin de içine bir umut doğdu. Sen de kardeşini kurtarmak istiyorsun şu an.
Ceylin ben böyle bir şey söyledim mi?
Böyle bir şey söyleme. Sen de o anlama gelen bir cümle söyledin.
Buna inancını bırak, sarsılmayı paramparça olmuş. İnanmıyorsun ki söylediğime. Suçlamıyorum seni, günahın yok diyorsun ama suçluyorsun işte. Şu gözlerindeki öfke can yakıcı.
Sen de suçlusun. Baban da kardeşin de hepiniz suçlusunuz. Ben yanlış anlıyorum ya. Ben yanlış anlıyorum, evet. Babamı öldürüp yırtmaya çalışan kardeşini de senin hiçbir şey yapmamışın da ben de nerede bu aptal bardaklar ya? Hayır ben sana bir şey söyleyeyim mi? Sen zaten biliyordun ki. Bu kurşun murşun olayı her şeyi biliyordun. Her şeyi bana söz vermeden önce. Hiç boşuna kandırma beni yani.